Bir soru sorabilir miyiz size?
RTÜK'ün açılımını biliyor musunuz? Evet.
Söyleyebilir misiniz?
Radyo Televizyon Türk Kurumu değil mi?
Teşekkürler, sağ olun. Ben soru sorabilir miyiz size?
RTÜK'ün açılımını biliyor musunuz?
Neyi?
RTÜK.
Tabii.
Söyler misiniz?
Radyo Üst Kurulu.
Teşekkürler. Bakar mısınız? Soru sorabilir miyiz? RTÜK'ün açılımını biliyor musunuz?
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir soru sorabilir miyiz? RTÜK'ün açılımını biliyor musunuz?
Hayır.
Teşekkürler. Bakar mısınız? Soru sorabilir miyiz size?
Soru sorabilme hiç sorma bence. Hiç sırası değil.
Teşekkürler. Sağ olun. Bakar mısınız? Bir soru sorabilir miyiz acil? RTÜK'ün açılımını biliyor musunuz?
Radyo Televizyon Üst Kurulu.
Teşekkürler, sağ olun.